Öyle bir ülke kurmalıyız ki bu ülkenin kurallara uyanları itibarlı olmalıdır. Kuralları delenleri değil. Tayyip Erdoğan dahil Türkiye'de herkesin sorumluluğu şudur. Kuralları deldiği için imkan kazanan siyaset itibarlı siyaset olmamalıdır. Kurallara uyan siyaset itibarlı olmalıdır. O yüzden Alaaddin Çakıcı mevzusu olunca çok rahatlıkla söyleyebilirim ki sadece bugünkü mevzu değil. Kemal Kılıçdaroğlu'na yaptığı galiz değerlendirme değil. Sayın Erdoğan'a yaptığı galiz değerlendirmede, Sayın Devlet Bahçeli'ye yaptığı galiz değerlendirmede ayıptır. Biz medeni bir ülkeyiz. 5000 yıllık tarihimiz var. Cumhurbaşkanlığı forsunda 16 tane ülkenin armada yeri var. 16 tane devlet kurmuş bir ülkede devlet adamlarına, devlet yöneticilerine, namzetlere böyle galiz cümlelerle hakaret itibar görmemelidir. Ana muhalefeti beğenirsiniz, beğenmezsiniz. İktidarı beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Tayyip Erdoğan'a hakaret edildiğinde de konuşmak, Devlet Bey'e hakaret edildiğinde de konuşmak lazımdır. Kavgayı Türk gibi yapmak lazımdır. Ayıptır. Yani siz şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'na efendim bir cenazede ahlaksızlık, terbiyesizlik yapmış adamın elini öpmeye gidemezsiniz. Efendim Tayyip Bey'e kızıyorsunuz diye Tayyip Erdoğan'a hakaret etmiş olduğu zaman Alaaddin Çakıcı'nın hakaretine sessiz kalamazsınız. Devlet Bahçeli'ye hakaret edildiği zaman yutamazsınız onları. Bunlar ayıptır. Diyeceksiniz ki biz kavgayı bile milletimizin seciyesine, seviyesine uygun yapmak zorundayız. O yüzden bu görüntüler bize şunu hatırlatsın. Hukukun olduğu yerde huzur vardır. Eğer biz hukuka riayet etmeyi öğrenemezsek ayağa kalkamayacağız. Avrupalılar çözmüşler işi İsmail Bey. İyi kural var, iyi insan yok. Önce iyi kural var. İyi kurallara uyanlara iyi insan diyorlar. Biz de kuralları delenler itibarlı. Bu devranı değiştireceğiz. Bu düzen yeniden hakka, hukuka riayet edecek yeni bir siyasal iklimle buluşacak.